Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu psikiyatra ilk defa gidenler için video. Arkadaşlar bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz çünkü aranızda birçok insan psikiyatrik tedavi görüyor. Beni takip eden insanların büyük çoğunluğunun hasta olduğunu ben son zamanlarda yayınlarda fark ettim. Birçok insan hakikaten gelip de abi biz yıllardır ilaç kullanıyoruz, teşhisimiz belli, bilmem ne, buna benzer bir sürü şey yazıyorsunuz. Ben arkadaşlar bundan 4 yıl önce şu anki doktoruma gittim. O dönemlerde doktor benim teşhisimi koyamıyordu. Tamamıyla benimle alakalı bir şeydi. Çünkü ben hani kafamda anlatacağım şeyleri böyle bir şey yapıyordum. Ölçüyordum, biçiyordum, tartıyordum. Gittiğim zaman anlatırım falan diyordum. Şöyle bir durum var. Ne zaman doktorun yanına gitsem söyleyeceklerimi unutuyordum. Hatta doktora dedim ya, dedim ben her şeyi anlatacağım diye buraya geliyorum. Sizin karşınıza geldiğim zaman hani her şeyi unutuyorum. Bununla ilgili ne yapılabilir? Ya dedi istersen yazabilirsin. Hani yaz, bir not defteri gibi bir şey bul yaz. Buraya geldiğinde bütün şikayetlerini bana anlat. Ben de bir ilaç vereyim. Hani bir tedavi süreci başlasın. Bunu söylüyordu. Ben 2 defa, 3 defa gittiğim zaman yazmadan gidiyordum. Hani diyordum bu sefer anlatacağım. Bu sefer bütün sıkıntılarımı anlatacağım. Teşhisi koyacak bir şekilde hayatıma öyle devam edeceğim. Arkadaşlar defalarca not almadan gittim. Defalarca hep yanlış ilaçları kullanmaya başladım. Bir ilaç veriyor mesela, ilacı içiyorsun, yan etkisini yaşıyorsun ama bir taraftan senin hastalığına iyi gelmiyor. Yani yarana merhem olmuyor. Farklı bir soruna sebebiyet verebiliyor. Öyle durum da var. Hani bir ilaç kullanıyorsun, senin hastalığına iyi gelmeyen bir ilaçtır. Bir de onun yan etkisiyle uğraşırsın. Psikolojik olarak seni daha çok çöküntüye götürebilir. Doktora söyledim bunu. Ya dedim not alacağım. Tamam, bundan sonra not alacağım. Bir iki defa not aldım. Not aldıklarımı söyledim. Dedim böyle bir yöntem bulduk. Hakikaten de işe yarıyor. Not alıyorsun. İlk defa gidecek olan insanlara ilk söyleyeceğim şey, doktor karşınızdayken diliniz tutulabilir. Hani bir şekilde konuşamayabilirsiniz. Çünkü insan ilk gittiğinde karşı tarafı tanımıyorsun ki. Doktor evet, sen orada en özelini anlatacaksın ama bir şekilde hayatının nereye gittiğini, nasıl bir hayatın içinde olduğunu falan anlatacaksın. Karşıdaki doktor da insan, tamam seni dinliyor da hani sonuçta yabancı değil mi? İlk defa gidiyorsun. İkinci, üçüncü, dördüncü gidişinizde çok farklı olacak. Artık aranızda bir yakınlık olacak. Hani anlattıklarınızı rahat bir şekilde anlatacaksınız. Ben istiyorum ki ilk gittiğinizde doğru düzgün bir şekilde kendinizi ifade edin. Bakın bu çok önemli. Doktorun karşısında, psikiyatrın karşısında kendinizi iyi ifade edebilmelisiniz. Benim öyle bir sorunum yok. Hani ilk gittiğim zamanlarda anlatamıyorum dedim ya, sonrasında bazı şeyleri not aldım. Ya dedim bunları bunları söyleyeceğim size.
Ben söylüyorum, o bilgisayarına giriyor. Ondan sonra da bir ilaç veriliyor. O ilaca başlıyoruz. Mesela bipolar bozukluk. Öyle bir hastalık benimkisi de. Hani bir taraftan aşırı depresif oluyorsun, bir taraftan tam tersi oluyor. O duygu durum bozukluğunu bir şekilde nasıl hizada tutabiliriz? Nasıl olur da onu dengeleyebiliriz? Hep bunun üzerine konuşuyorduk. Çünkü teşhis konuldu. Teşhis konulduktan sonra verilecek ilaçlar belli oldu. Tamam, bazı ilaçların yine yan etkisini falan yaşadım. Çok kötü şeyler gördüm ama hani hatta panik atak yaşadık bu sene, hatırlayın. Elimden geldiği kadar doktora da bunları anlattım. Onun karşılığında hep ilaçlarımı yine aldım. Şöyle bir durum var. İlk gittiğim dönemlerde birincisi doktora bunu anlatamıyordum. Yani unutuyordum sürekli. İkinci sebep ise karşı taraftan sürekli olarak hani sanki bir baskı gibi bir şey hissediyorsun. Öyle bir durum da var. İlk kendini ifade edeceksin ya, sanki doktor bir anda böyle senin lafını kesip de bir şeyler anlatacakmış veya senin söylediklerini yalanlayacakmış gibi geliyor. Bakın hiçbir doktor bunu yapmaz arkadaşlar. Ama psikolojik olarak bizim psikolojimiz bozuk olduğu için, doktora geldiğimiz için karşı taraftan sanki anne babanızın baskısıymış gibi bir şey göreceğinizi düşünüyorsunuz. Ben mesela niye öyle düşünüyoruz? Çünkü sen günlük hayatında birine içinde bulunduğun durumu anlattığın zaman arkadaşın olur, eşin, dostun olur, belki kız arkadaşın olur. Bunlar anlamayabiliyor. Hani senin evham yaptığını, ne bileyim, hasta değilsin sen ya. Bunu çok duyuyorsunuz değil mi? Ya sen hasta değilsin. Psikiyatra boşuna gidiyorsun. Boşuna paranı veriyorsun. Senin en büyük sıkıntın parasız olman. Hani bir şekilde tamam, bu şekilde de yaklaşabilen insanlar vardır. Onları dinlemeyin demiyorum. Ama etrafınızda size böyle yaklaşan insanlar olduğu sürece doktordan bile böyle bir şeyi bekleyebiliyorsunuz. O doktor, hani sen bir şekilde para veriyorsun kardeşim. Aylık bir tedavidir. Belki 2 ayda 3 ayda bir gittiğin bir doktordur. O doktor orada seni dinlemek için var. Sen anlatacaksın, o seni dinleyecek. Hani ikinci durum bu. Sen kendini bir şekilde çekingen hissetmeyeceksin. Sen bir hastasın ya. Kendini nasıl çekingen hissedebilirsin? Doktordasın. Doktora her şeyini anlatmak zorundasın. Birinci ana sebep, yazdıklarınızı bir şekilde eğer unutmayacaksanız, ilk gittiğinizde söyleyeceklerinizi unutmayacaksınız. Yazabilirsiniz arkadaşlar. Not defterine yazın. İkinci seçenek, kendinizi iyi ifade edin. Karşı taraf doktor. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Bakın ben bunu çok şey yaptım mesela. İlk gittiğim zamanları hatırlıyorum şu anki doktoruma. Ben her şeyi anlatmak istemedim ikinci, üçüncü gidişimde falan. Ya dedim hani şunu anlatırsam farklı bir teşhis koyar mı veya şuradan girersem bunları anlatırsam doktor ne der? Acaba teşhisimizi yanlış mı koydu? Hani bu tür düşünceler benim hep kafamda dolaşıyordu. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci gidişimde falan. En son doktora dedim ki ya dedim ben kafamdakileri size net bir şekilde anlatamıyorum. Bu durumu nasıl aşacağız? Dedi ki Sana bir ilaç vereceğim. Hakikaten o dönem verdiği bir anksiyete ilacıydı. Çünkü ben anksiyete hastası olduğumu da bilmiyordum. Bende anksiyete de varmış. Kaygı bozukluğu. Hani bir şeyler anlatacaksın, anlatamıyorsun, arada kalmışsın. Bu bildiğin anksiyetenin farklı bir boyutu. Hani kaygı bozukluğu yaşıyorum. Doktor onunla ilgili bir şey vermişti. Sonraki gittiğim dönemlerde, aylarda doktora istediğim her şeyi anlatıyordum mesela. Bakın kaygı bozukluğuna bile iyi gelebilecek bir ilaç verdi. Nasıl iyi olmuştum. Ondan sonra zaten anlattıklarım hani bir bir ortaya çıktı. Birçok şeyi anlattım. Defalarca gittiğim bir doktordu. Şu an bile mesela arkadaş gibiyiz artık. Hani ben kafamdakileri net bir şekilde ayak ayak üstüne atıp konuşuyorum yani, düşün. İlk gittiğinde insan şöyle oturur yani, hani aman adama ayıp olmasın. Şöyle hani düzgün oturalım, ayak ayak üstüne atılmaz, ilk defa gelmişiz. Hani o gibi şeyleri bile insan kafasından geçirebiliyor. Hep bu mükemmelliyetçilik duygusu var ya, ondan kaynaklanıyor. Oraya fazla girmeyeceğim. Ben bunları yaşıyorum. Hala da yaşıyorum. Doktora gittiğim zaman daha net bir şekilde bir tedavi yöntemini bulamadık senelerdir bakın arkadaşlar. Bipolar bozukluk öyle bir hastalık. Yıllar boyunca üzerinden atamayacağın bir hastalıktır. Şu an bile depresyondayım mesela. Akşamları yayında birazcık iyi hissediyorum. Onun dışında çok iyi hissettiğim bir zaman dilimi yok. Ama şöyle de bir durum var. Az önce saydığım sebepler mesela. Hani kağıda yazacaksın. Onun karşısında özgüvenli olacaksın. Bir şekilde ilaçlarını içeceksin. Her ay gidip kontrolünü yapacaksın. Bunlar tamam, eyvallah. Psikiyatra ilk defa giden insanlar bunları bilsinler. Kağıda yazacaksınız. Bunları eyvallah, tamam bilsin. Ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ben psikiyatra hani birkaç yıldır, son 4 yıldır, 5 yıldır falan gidiyorum ya doktora. Benim umudumu kaybettiğim dönemler oldu. Bunları doktora anlattım zaten. Ya dedim ben buraya gelip gidiyorum da sürekli. Birkaç yıl oldu. Biz hiçbir çözüm falan bulamıyoruz. Ne yapacağız? Hani dedim ben buraya geliyorum gidiyorum, geliyorum gidiyorum. Sürekli bir gelip gitme var. Ama doğru düzgün hiçbir teşhisten sonra hiçbir iyileşmeye falan gittiğimi ben göremiyorum kendimde. Hani gittikçe sanki daha da üstümde ağırlaşıyor depresyon ve içinden çıkılamayacak bir hale dönüş yapıyor. Bunları doktora anlattığımda haklısın diyordu. Evet, içinde bulunduğumuz durum öyle çok iç açıcı değil ama senin en başından beri geldiğin şu anki nokta bence iyi dedi. Çünkü ilk gittiğimde gözümün feri kaçmıştı. Benim ilk videomu açıp izleyebilirsiniz. Mesela o zamanlarda bile. Ne kadar böyle hani suratım bildiğim yüzümün feri gitmiş lan. Hakikaten böyle farklı bir insana dönüşmüştüm orada.
Doktor biraz olsun beni kendime getirdi. Ya doktorlar da hiçbir şeyin çözümü değil diyebilecek insanlara da bunu anlatıyorum. Bakın ben bir video çekmiştim. Psikiyatrik rahatsızlıklar şımarıklık değildir adında. Orada biraz şundan bahsettim. İnsanlar psikiyatra gitmek istemiyor. İnsanlar deli damgası yemekten korkuyor. İnsanlar ileride işe gireceğim ben. Bu sıkıntı yaratır mı benim sicilimde? Hani buna benzer bir sürü sebep var. Arkadaşlar psikiyatra gidecekseniz, hastaysanız gitmek zorundasınız. Hani bunun başka bir seçeneği, başka bir seçimi, başka bir şeyi yok. Hastaysan doktora görüneceksin. Sen nasıl bir başın ağrıdığında ilaç içiyorsun veya ne bileyim kusuyorsundur. Gün içinde yataktan kalkamıyorsundur, acile gidiyorsun, serum yapıyorsun. Psikiyatrik rahatsızlık da böyle. Kafada sıkıntı var, kafada. Kafada sıkıntı olduğu için doktora gitmek zorundasın. Doktora gidiyorsun ya Allah hiç iyi olamıyoruz ya. Defalarca bu doktora gittik sanki o da başından savuyormuş gibi. Hiç doğru düzgün bir ilaç vermiyor, ben de iyileşemiyorum. Bakın gittikçe böyle takıntılar da ortaya çıkıyor. İlk defa giden insanlarda böyle bir durum da var. Ya doktor ilaç veriyor ama sanki öyle çok benimle uğraşmıyormuş gibi. Hani benim psikolojim bozuk, psikolojime iyi gelebilecek ilaçlar vermiyor. Kendi kendine kafada kuruntu yapıyoruz. Kendi kendimize kafada bir şeyler kuruyoruz. Doktoru bile suçlayabiliyoruz. Bakın öyle insanlar ben tanıdım. Adam psikiyatra gidiyor, psikiyatrı suçluyor. Diyor böyle doktor mu olur? Lan tamam da şöyle bir durum var. Şu kafadan yaklaşsınlar. Kendisi doktor olsa ve bir şekilde karşı tarafa ilaç verse, karşı taraf sürekli ilaçlarını aksatsa, içmese, atıyorum bir aylık bir ilaç verilmiş. O bir ayın son haftası hiç ilaç içmemiş. Sonra tekrar eski haline dönüyor. Ya diyor bizim doktor da bize hiç bakamıyor be kardeşim. Ulan ilaçlarını düzenli içmiyorsan bu doktorun suçu mu? Yani o kafada yaklaşmak lazım biraz da. Bunlar hep ana sebepler arkadaşlar. Konuyu biraz toparlayalım. Bunlar hep ana sebepler. Bir doktora gideceksin. Onun karşılığını almak istiyorsan net konuşmak zorundasın. Bakın şöyle bir durumun içinde ben kaldım. Ya dedim ben artık doktora gitmeyeceğim. Psikiyatrı hani komple bırakacağım, ilaçları da komple bırakacağım. Öyle ayakta kalmaya çalışacağım. Zannediyorum ki bipoları ben sadece kendim yenebilirim. Dedim öyle bir psikolojiye gireyim. Arkadaşlar bıraktıktan sonra ilacı da bırakmıştım. O kadar kötü oldum ki 1-2 ay içerisinde tekrar doktora gittim. Tekrar not defterime bir şeyler yazdım. Dedim ben bunları anlatacağım size. Anlattıktan sonra tekrar yeni bir teşhis konuldu. Daha doğrusu bipolar teşhisi kondu. Bu son. Artık son geldiğim nokta buydu. Bipolar teşhisinin konduğu noktada tamam dedik, hastalığı bulduk.
Bir şekilde tedavi sürecine başlayacağız. Ama dedi sakın ilaçlarını bırakma. Bakın arkadaşlar, psikiyatrik ilaçları pat diye bırakmayın. Özellikle ilk defa giden insanlar için işte bu videoda bunu söylüyorum. Birçok insan ilk defa gidiyor. Daha bir ay olmamış. Ya diyor ben bunun faydasını görmedim, ilacı fırlatıyor. Oğlum bir ayın içinde bu nasıl geçecek? Millet yıllarca ilaç kullanıyor. Senelerce tedavi gören insanlar var. Hani sen onları bir gör. Onlara bir bak bakalım adamlar neler çekiyor. Sen daha gideli 2 hafta 3 hafta olmuş. Ya bu ilaçlar bir boka yaramıyor. Ben niye boşuna doktora gidiyorum? Boşuna para veriyorum doktora. Sen doktora para veriyorsun da onun karşılığında seni iyileştirmek için elinden geleni yapıyor adam veya kadın. Elinden geleni yapıyor. Yapmıyor olsa zaten sen bunun farkına en başında varırdın. Belki içinden tedavi olmak gelmiyordur. O da olabilir. Belki adam hakikaten tedavi olmak istemiyordur. Psikolojik olarak o noktadadır, değil mi? Birçok insan hasta olduğunu da kabul etmiyor ya. Ben ilaç kullanacak kadar zayıf bir adam değilim. Öyle tipler de var. Zır cahil bir millet olduğumuz için biz. Hani ben hasta değilim. Ben ilaç kullanmam, ilacı zayıf insanlar kullanır, kafasıyla yaşıyorlar. Arkadaşlar cehalet çok kötü bir şey. Onu zaten hepimiz biliyoruz. Birçok insan ilaç kullanmama bahanesi üretiyor. Doktora gideceğiz de ne olacak kafasıyla yaklaşıyorlar. Ben bunlara bir şey diyemiyorum. Benim bu videoda anlatmak istediğim tek şey ilk defa doktora giden insanların yapması gerekenler. Sakın ola ki tedaviyi ortada bırakmayın. Söyleyebileceklerinizi yazın. Özgüvenli olun, kendinizi iyi ifade edin. Kağıda yazdıklarınızı tek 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 okuyun ya doktora. 10 tane not mu almışsın? 10 tane notun hepsini anlat. Ya yataktan kalkamıyorum, ya da çok uyuyorum, ya da ayağa kalktığım zaman hemen yine yatağa girmek istiyorum. Buna benzer hani depresyonun getirmiş olduğu bir sürü ruh hali vardır. O ruh halini doktora iyi anlatacaksın. Bu kadar basit. Başka da hiçbir şey yok. Doktor karşında duracak, sen de anlatacaksın. Bu kadar. Zaten karşı taraf doktor da hani seni destekler nitelikte kelimeler, cümleler buluyor. Hani sen bir şey anlattığında o not alıyor. Kendisi not alır zaten doktorun. Kendisi not aldığı zaman psikolojik olarak daha iyi bir noktaya doğru gidersiniz. Bir de şöyle bir durum var. Doktor da önemli. Doktor doktor gezebilirsiniz de öyle bir durum da var. Belki bir doktora gittin 1-2 ay boyunca hakikaten hiçbir iyileşme belirtisi yok. Hala aynı noktadasın 3 aydır 4 aydır. Farklı bir doktora gidebilirsin. Doktor değiştirmenizde de bir sıkıntı yok. Ama ilk defa gidiyorsanız bu söylediklerimi yapmak zorundasınız. Bir şekilde yazacaksın. Oraya buraya çiziktireceksin. Karşı taraf sana ne yapman gerektiğini söyleyecek bir doktor çünkü.
Adam boşuna mı okumuş o kadar yıl? Psikiyatrik rahatsızlıklar hakikaten şımarıklık değildir. Şımarıklık olarak gören insanlar hayatlarında böyle bir sıkıntıyı çekmemiş insanlardır. Bakın şöyle bir durum da var. Ben bizimkilerle de bunu konuştum. Ya dedim ilk gittiğim gün, çünkü ben bizimkilerle konuştum, dedim ki ya ben kendimi iyi ifade edemedim. İlk gittiğim günü hatırlıyorum doktora. Kendimi iyi ifade edemedim. Bakın burada nasıl konuşuyorum mesela ama doktorun karşısında konuşamadım. Hani bir şekilde ağzımdan kelimeler çıkmadı. Korktum çünkü. Acaba ben ne söyleyeceğim? Adam ne gibi bir teşhis koyacak? Bunu hiç yapmayın arkadaşlar. Eğer kafanıza, hafızanızda tutabiliyorsanız sıkıntılarınızı net bir şekilde anlatın. Özgüvensiz bir şekilde adamın karşısına çıkarsanız, istediklerinizi anlatamazsanız karşı taraf da size yardımcı olamıyor. Doktor sana yardımcı olsun istiyor musun? Net bir şekilde, özgüvenli bir şekilde kendini iyi ifade edebileceksin. Bu kadar basit. Basit olan şeyleri yapacağız. Hayatımız iyi bir noktaya ilerleyecek. Arkadaşlar şöyle bir durum da var ya bir de. Ulan video gittikçe uzayacak herhalde böyle. Ben şu an iyi miyim? Peki bunu bana sorabilirsiniz. Abi sen senelerdir doktora gidiyorsun. İyi misin değil misin? Bize biraz bunu anlat. Arkadaşlar iyi olduğum dönemler oluyor ama kötü olduğum dönemler daha fazla. Şöyle yaklaşayım. %65 kötü, %35 iyi. Hani arada böyle bir bölümler oluyor ya, şey gibi, final boss gibi. Finale doğru gidiyorum, iyi olduğumu zannediyorum, tekrar kötüye dönüyorum. Tekrar doktora gidiyorum, tekrar anlatıyorum derdimi. Her şeyi anlatıyorum, sonra farklı bir ilaç daha ekleniyor. O ilacı da içmeye başlıyorum. Benim serüvenim hep böyle. Hani doktora gittiğim günden beri, ilk gittiğim günden beri serüvenim hep böyle oldu. İleriye doğru gitmeye çalışıyorum. Ama sanki biri bir yumruk atıyor, tekrar biraz geçmişe geliyorum. İleri gidiyorum, tekrar biraz geçmişe geliyorum. Benim psikolojim hep böyleydi. Bipolar, Allah belasını versin böyle hastalığın, geçmiyor. Kesin olarak bir tedavisi yok. Daha doğrusu ilaçlar veriliyor işte. Lityum verdi doktor bana. Lityum, ellerim ve kollarım, bacaklarım titremeye başladı. Yan etkisini kaldıramadı benim o ilacı bir şekilde vücudum kaldırmadı. Yan etkisi eğer olmasaydı belki o ilaç biraz iyi gelebilirdi. Çünkü bipolar olan insanlarda ben duyuyordum, bu ilacı kullanan insanlar vardı. Bu olsun, Xanax olsun, buna benzer ilaçlar. Hani iyi gelebilirdi. Ben psikolojik olarak maalesef birçok ilacı kaldıramadığım için hani doktor bakıyor lan diyor bu ilacı hani yan etkisi tamam yapıyor da yan etkisini belki ilk defa duymuştur. Adam başkasından belki duymamıştır. Benim bünyem biraz zayıftı. Oraya da biraz değinmem lazım. Doktora ben bunu söyledim. Ya dedim benim bünyem çok zayıftır. Zayıf derken hani ben arkadaşlar bebekliğimde, çocukluğumda çok ciddi hastalıklar geçirmişim. Yani ölümden falan dönmüşüm bildiğin. Şu an kamera karşısında konuşan bir Orhan varsa Onu öpün başınıza koyun. Neyse. Hasta olduğum dönemler olmuş. Antibiyotik kullandığım dönemler olmuş. Hani psikolojimin kötüye gideceği zaten o zamanlardan belliymiş. Vücudum zayıf kalmış, öyle diyeyim size arkadaşlar. Çelimsizlik değil de hani bünyen zayıf. İlaç kullandığın zaman birçok yan etkisi olabiliyor. Ben mesela bunu öğrendikten sonra ya dedim hani bazı ilaçlar demek bende ağır oluyor. Bipolar hastaları nasıl tedavi oluyor o zaman? Net bir tedavisi yok benim hastalığımın ama ilk gün gidip kendimi ifade edebilseydim belki şu an daha iyi bir noktadaydım. Buraya varacaktım zaten. Anlatmak istediğim şey bu. İlk gün anlatabilseydim istediklerimi, ilk gün bütün bu teşhisi koyacağı zaman doktor her şeyi anlatmış olsaydım şu an başka bir noktada olabilirdim. Belki bu hastalık üzerimde çok hafiflemişti. Ama ne oldu? Orhan ilk gittiğinde psikiyatra istediği her şeyi anlatmadı. Çekingenliği vardı. Doğru düzgün karşı taraf onu dinlemeyecek falan zannediyordu. Ulan doktor var karşında, Orhan anlatsana. Ben bu kafadaydım. Yok. Orhan'ın anlatmak istediği şeyler yok. Ne oluyor sonra? Vallahi ilaçları da pat diye bırakıyorsun. Sana nasıl yardımcı olacağız? Doktorun da söyledikleri doğru. Ben doktora gittiğimde mesela hani adam diyor sen niye bırakıyorsun hani ilaçları bana sormadan? Hani en azından gözlerine bakmadan <laughs> bunu anlattığımda hani kafasından geçenleri fark ediyorsun. Ulan biz de burada tedavi etmeye çalışıyoruz adamı, kafasına göre ilaçları bırakıyor. Sen böyle ilaçları bırakırsan biz seni nasıl iyileştireceğiz, nasıl seni iyi edeceğiz? Haklısınız, doktora haklısınız diyeceksin arkadaşlar. Haklısın. Senin söylediklerin benim için önemli. İyi olmak istiyorum. İyi olmam için de sizin söylediğiniz yoldan gitmek istiyorum. Bu şekilde ben hayatımı geçirmek istedim çünkü. Hayatımı bu şekilde ileriye doğru götürmek istiyordum. Bu videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Küçük nacizane bir video çekmek istedim. İlk defa giden insanlar, en azından benim yaşadığım süreci biraz anlatmak istedim. İlk gittiğinizde not alabilirsiniz. Kendinizi iyi ifade edin. Karşı tarafı arkadaşınız olarak görün. En azından ilk dönemler öyle görmelisiniz ki net bir şekilde anlatabilirsiniz. Bunlar benim gözlemlediğim şeyler. Ne kadar erken teşhis konulursa, tedaviye başlanırsa süreç o kadar kısa olur. Ama tam tersi olursa süreç çok uzun olur. Sizin hayatınız psikiyatrlarda geçmesin. Benim gibi yıllar boyunca hala bir noktaya gelmemiş bir insan olarak kalmayın. Bipolar tehlikeli ama bipolar dışında da bir sürü hastalık var kardeşim. Sadece bipolar değil, majör depresyonudur, panik ataktır, anksiyetedir, OKB'dir, bilmem nedir. Hani saymakla bitmez. Bir sürü psikiyatrik rahatsızlık var.
Bir de millet psikiyatrları falan boş insan olarak görüyor ya, onlar beni daha çok çıldırtıyor. Ulan psikiyatr öyle basit bir meslek değil. Hani o şeyi bulmak, hastalığı bulmak, tespit etmek o kadar zor ki. Çok karmaşık bir meslek. Ha, inanılmaz derecede karmaşık. Hastalığı bulmak, onu tedavi etmeye çalışmak, onun sonuçlandığını görmek çok zor. Ama elimizden geldiği kadar biz doktorlara yardımcı olacağız arkadaşlar. Yardımcı olmak zorundayız. Videonun altına görüşlerinizi yazın. Siz hangi tedaviyi görüyorsunuz? Büyük çoğunluğunuz ilk gittiği zaman kendini iyi ifade etseydi şu an yeni bir ortamda, yeni bir seviyede bir insan mı olurdunuz? Yoksa ya abi ben zamanında kendimi iyi ifade ettim ama hala kötüyüm, hala aynı noktadayım falan mı diyorsunuz? Bunların hepsini videonun altına yazın. Videoyu beğenip kesit olarak da paylaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.